Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. TYT coğrafyada bir net kazanmak isterseniz videomuzu sonuna kadar izleyin. E tekniğini hemen göstereyim. İç Anadolu'dan başlıyoruz ve bir küçük E arkadaşlar çiziyoruz. Nereden başladık? İç Anadolu'dan arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi en fazla yağış yıl içerisinde ne zaman alır? İlkbahar arkadaşlar döneminde alır. Yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarına doğru yağış artıyor. Doğu Anadolu'ya doğru Erzurum, Kars arkadaşlar yöresi civarı ne oluyor? İlkbahardan sonra yaz geliyor arkadaşlar. Yaz dönemi yağış daha fazla alıyor. Evet, yıl içerisinde yağış en fazla yaz dönemi düşüyor. Karadeniz bölgesine geldiğimizde ise arkadaşlar sonbahar, ilkbahar yaz, sonbahar diye devam ediyor. Ve arkadaşlar Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu'ya geldiğimizde geriye ne kalıyor? Kış dönemi. Evet, Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu'da yıl içerisinde yağış en fazla kış döneminde düşmektedir. Bu arkadaşlar özellik hangi soruda karşımıza çıkar? Bakın arkadaşlar şöyle bir örnek üzerinde hemen size bunu izah edeyim. Bize bir grafik verilmiş. Bu grafikte arkadaşlar kırmızı çizgi ile gösterilen sıcaklık değerleridir ki şurada arkadaşlar bakın sıcaklık değerlerini görmekteyiz. Ve sütunlara baktığımızda ise arkadaşlar siyah olarak gösterilen şu sütunlar bize neyi veriyor? Yağış değerlerini arkadaşlar vermekte diyebiliriz. Bu grafiğe baktığımızda diyor ki aşağıdakiler hangisine ait olabilir? Arkadaşlar yağış hangi aylarda düşmüş bakalım en fazla? Nisan, Mayıs, Haziran aylarında arkadaşlar bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye devam ediyor aylar. Burada Mayıs ayında yağış daha fazla. Yani hangi dönem? İlkbahar dönemi arkadaşlar. O zaman şıklara baktığımızda ilkbahar yağışları daha çok hangi yöremizde görülüyordu? İç Anadolu. Yani ne olacak cevabımız? Ankara arkadaşlar olacak. İşte bu tarz soruyu hemen arkadaşlar çok kolay çözeceksiniz. Bu e tekniği formülünü sakın unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.